Şimdi çekeyim mi?
Evet. Ya böyle bir rekora ne zamandır imza atmamıştım. Bugün böyle bir rekora imza atarken bu anı ölümsüzleştirelim. Ama orta öne git, bu batar ha.
Hı?
En öne geç, tekne batar. Arka sıfırlandı, öne git. Ya ağı altından çekemiyor ki balığı. Ey maşallah.
Buraya ver orta, öne ver. Buraya.
Şeye geç sen, öne geç.
Ha, öne gideyim. Ha,
Ak balığı kaldırmıyor, kaldırmıyor. Hep götürdü. Sen öne geç ki en öne geç. Kürekleri kaldır.
Çıkaram.
Yok, he, çıkar kürekleri, en öne geç. Kayık bunu kaldırmaz, nereye götür. Vallahi. Vallahi Rona. Abi çekemiyorum ki ben balığı. Kaygı çekemiyorum. Ey maşallah. Ey maşallah. He. Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi. Evet. Son cemrenin düştüğü gün baraj bile bereketlendi maşallah. Ne zamandır böyle bir rekora imza atmamıştık. Evet. Bu da teknemizin motoru. Motoru da alalım. Balıkçılık bizim işimiz dayı.
Bunun hepsini Ali değil mi?
Evet. Bu iş bizim işimiz. Orta kayığa dikkat et, batmıyor. Vallahi kayığı yine sıfırladık. Ağın ucu nerede orta? He? Bunu nasıl çıkaracağız? Hey maşallah. Hey maşallah. Hey maşallah. Hey maşallah. Hey maşallah. Oo. Vallahi bu kaldırmaz ortak. Billahi kaldırmaz.
Hey, kıyı.
Yemin ederim bir ton mal atmışız. Bu.